Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Anne sütlacı yapıyoruz. Ne nişasta var, hiçbir şey yok içerisinde. Sadece pirincin kendi nişastasıyla yapacağız. Bunun için 1 kilo süt ve 1 su bardağı toz şeker ve 1 su bardağı pirincimizi hemen 3 su bardağı suyla pişiriyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kapağını kapattık. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pirinçlerimizi pişireceğiz. Suyunu çekene kadar ve görüyorsunuz suyunu çekmeye başladı. Yaklaşık 25-30 dakikadır bu şekilde arkadaşlar. Evet, suyunu çektikten sonra 1 litre sütümüzü ekliyoruz ve bu şekilde de pişiriyoruz. Kıvamlanana kadar, kıvamını alana kadar. Görüyorsunuz kıvamlanmaya başladı. Ve şimdi toz şekerimizi ekleyebiliriz. Toz şekerimizi de ekledik. Güzelce karıştırıyoruz. Bir 15-20 dakikada bu şekilde pişirdikten sonra servis tabaklarıma aldım arkadaşlar. Bu şekilde bir gece de buzdolabında bekleyecek. Evet. Bir gece buzdolabında bekledikten sonra servis tabağıma aldım. Sizlerle beraber tatmak istiyorum. Evet. Kıvamını da görün. Şekeri falan tam kıvamlı olmuş arkadaşlar. Pirinci ne fazla ne eksik. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.